Dün 25 Temmuz 2024 tarihiydi ve Barkın Bayoğlu'nun sevgili altın elbiseli adamın ölüm yıl dönümüydü. Ve acayip utanacağımız bir gün daha yaşadık biliyorsunuz. Barkın abinin ölümünden reklam yapıldı abi. Bu gözler bunu da gördü ya, hakikaten çok şükür. Bravo.
Elbiseli adamın ölüm yıl dönümü, onu saygı ve sevgiyle anıyoruz. Onu anımsatacak bir video karşınızda arkadaşlar. Kendi kaskım için vizör aldım.
Daha ne görebilirim dedikçe sürekli bir şeyler görüyor ve her geçen gün o kadar haklı olduğumu görüyorum ki. Biliyorsunuz 11 Temmuz'da ben bir karar aldım ve ben böyle camianın böyle sektörün deyip bütün işbirliklerini kestim. Bundan sonra da almayacağımı, hatta yalancı, yanıltıcı işbirliği yapan insanlarla da uğraşacağımı da belirtmiştim. Ve bundan ne kadar haklı olduğumu bir kere daha gördüm. Bu tarz insanlar piyasada türedi, çoğaldı, çok fazlalaştı. Ve böyle reklam yapan markalara da saygı duymuyorum. Böyle içerik çeken insanlara da saygı duymuyorum. Her defasında belirttiğim gibi bunlarla savaşmaya devam edeceğiz. Çünkü şöyle bir şey var. Biz içerik üreticiler olarak sadece kendi banka hesabımızı doldurmak, kendi yakın çevremize, ailemize, arkadaşlarımıza hedefler göstermek, hedef koymak, ne bileyim bir şeyler katmak değil. Topluma da doğru bilgi aktarmak, hedefler vermek, hedef göstermek, doğruyu söylemek, değil mi? Bunlardan da sorumluyuz. Çünkü neden? İnsanlar seni takip ediyor, izliyor, güveniyor. Doğru bilgiyi aktarmak zorundasın. Bu konuyla alakalı özellikle sizden yorumları bekleyeceğim. Bu arkadaş videoyu tepkilerden sonra kaldırdı. Ben aklıma gelenleri sayıyorum. Unuttuğum varsa kusura bakmasın. Ben, Seçkin, Seko abi, Seko the Sakal ve diğer içerik üretici arkadaşlar, şu an aklıma gelmiyor, varsa paylaşanlar, çok görmedim gerçi. Biz bunları paylaştıktan sonra siz değerli takipçilerimiz şikayet etti, tepki gösterdi ve video kaldırıldı. Ama şimdi de tekrar yayına alındı. <laughs> Altın elbiseli adamın olduğu kısımlar kesilerek. İşte bak bu samimiyetsiz, yapmacık, yani yanlış hareketler. Böyle davranan markaya da saygı duymuyorum, böyle davranan içerik üreticiye saygı duymuyorum. Ve ben bunlarla uğraşacağım abi. Bir şey daha var. Gayet kıvamda gidiyorum bence. Özellikle Instagram üzerinden. Hiç küfür yok. Tatlı tatlı kelimeler seçiyorum. Çiçekli böcekli kabaklı mabaklı biliyorsunuz. <laughs> Dolayısıyla çok iyi gidiyor. Sadece yaptığım bir yanlış var. O da işte bir tanesinin fotoğrafını koyup blurlaştırdım. İsmini ismini karaladım. Kendisi de rahatsız olmuş bu konudan. Beni hedef gösteriyorsun diyor. Haklıdır. Bunu yapmamam lazım ama kafam çok atarsa yaparım. Bana ne abi, bu köyün de delisi benim biliyorsunuz zaten. Ben şununla sorumluyum arkadaşlar. Tanıdığım biri dahi olsa, arkadaşım dahi olsa, eşim dostum bile olsa yanlış gördüğüm şey kendi hayatımda, özel hayatımda söylerim. Bu bence dostluk için de gerekiyor bu arada. Özellikle böyle platformlarda Aynı kategoride içerik üretsek, arkadaş bile olsak, hani bu camiadan bile olsak yanlış gördüğüm gene söylerim. Doğru bildiğimden şaşmıyorum. Diyorum ya, benim tek işbirliğim siz takipçilerimsiniz. Beraber yapacağız abi. Her yanlış düzeltemezsin. Her camiayı herkes düzeltemezsin. Ama bir silkelersin, bir iz bırakırsın. Omurgalı bir duruş sergilersin. Biz bunlar için uğraşıyoruz zaten. Gerisi çok önemli değil. Ve bir kez daha görmüş olduk ki her şey gün yüzüne yavaş yavaş çıkıyor. Zaman içerisinde çıkıyor. İnsanlar fark ediyor. Bana o kadar çok mesaj geliyor ki. Yani hepsine bir tepki gösterip yazmaya, anlatmaya kalksam zaten oh neler neler çıkar. Çok sakinleştim. Ondan sonra video. Hep böyle zaten antrenmana girmeden önce video çekiyorum fark ettiyseniz veya antrenmandan sonra video çekiyorum. O yüzden böyle short atlet çıkıyorum karşınıza. İdare edin. Ne olur böyle insanlara prim vermeyin. Markalar stokçuluk yaptı. Fahiş fiyatlara motosikletler sattılar. Üzerine şu kadar para vereceksin, aksesuar alacaksın, uzatılmış garanti vesaire. Tepki göstermediniz, aldınız. Genelleme yapıyorum. Direkt bu videoyu izleyen herkes üzerine alınmasın. Ama genelimiz böyle yaptı yani. Kusura bakmayın. Aldınız. İçerik üreticiler gidiyor bir ürünü ballandıra ballandıra alıyor, anlatıyor. Reklam, işbirliği vesaire falan. Gidip o ürünü alıp, yanılıp tepki göstermeyen ve hala o insanları takip edenler var. Veya hiç bunları dinlemeden de izlediğiniz zaman lan ne diyor bu dal yarak dediğinizde abi tepki göstermeniz lazım. Ya o adamı engelle, çıkart, takip etme. Bir şey yapmamız lazım ama birazcık da iş böyle yürüyor. Hani beraber hareket etmemiz lazım. Çünkü maalesef ki bu durumda hak da yeniyor. Yani temiz temiz insanlar var bu işi yapmaya çalışan. Onlar da mesela yılıyor, tiksiniyor, bırakıyor vesaire falan. Veya sisteme yeni girmiş birisi zaten sistem böyle deyip buna uyum sağlayıp böyle gitmeye başlıyor abi. O yüzden izleyiciler olarak, tüketiciler olarak, motorcular olarak sizlerin de bu konuda bir şeyler yapması lazım. Bana gönderin abi ne varsa. Zaten ben şu an günah keçisiyim. Herkes beni arıyor, yazıyor. Şöyle oldu, böyle oldu. Ya niye onu da öyle dedim? Bunu böyle demesem mi acaba falan. Hani oh, o kadar rahatım ki. Şimdi bana da sallayacaklar, onu da biliyorum. Yavaş yavaş bunlar başlayacak çünkü rahatsız olmaya başladılar. Biliyorsunuz TikTok hesabım kapatıldı benim 40 binlik şikayetlerle vesaire falan. Sallasınlar abi. Tekrar söylüyorum. Benim buradan tek bir işbirliğim, reklamım vesaire olmayacak. Tek işbirliğim siz takipçilerimsiniz. Videoyu izler, beğenir, yorum atarsanız eyvallah. Durumu olan katıldan 50, 100, 150, 200'lük aboneliklerle destek olabilir. Kimseye de yorma derdinde değilim. Ya da Instagram'da 22 mi 23 mi öyle bir şey galiba. Onun dışında ben sevdiğim hobimi devam ettiriyorum. Para almıyorum. Şeffaf bir şekilde takılıyorum. Daha da uğraşacağım. Merak etmeyin. Bu tarz profillerle daha da uğraşacağım. Çok sıkıldım. Hadi kapatıyorum. Bu arada unuttuğum bir şey var arkadaşlar. Tekrar kayıt açtım. Altın elbiseli adamdan bahseden videolarında kullanan hiç kimse Bu paylaşımı nedense paylaşmadı abi. Yani isim vermeyeceğim. Zaten gördünüz, büyük kanallar, büyük içerik üreticiler de var. Bir kısmının işbirliği var bu markayla, o yüzden. Bir kısmının yok. Ama bir tepki gösterin abi ya. Bu kadar olmaması lazım. Yani gerçi işbirliği yapan adam nasıl göstersin, değil mi? Doğru. O yüzden buradayız. Biz yapmıyoruz.